Son ana kadar o kadar nötrdüm ki en son böyle bir son planı çekiyoruz dendi. Böyle bir el salladık, alkışladık vesaire vesaire bir şeyler oldu. Orada artık hakim olamamaya başladım böyle ki çok kontrollüyümdür bu konularda. Ama ya hepimiz, yani sadece ben değil, gözlerimiz doldu. Yani anlatamayacağım bir hissiyat bu benim. Bu yüzden bunu yaşadığım için çok mutluyum. Birçoğu benim hayatımda olduğu için kendimi çok şanslı hissettiğim bir ekibe sahibim. Umarım herkese böyle bir ekiple ve böyle bir projede çalışmak nasip olur.
Hem daha küçüktüm tabii böyle. E, çok heyecanlıydım. Ayvalık'ı bilmiyordum hiç. Böyle yabancı bir yerde hani evimden uzak yaşayacaktım. Kaygılıydım. Ama sonra o kadar alıştım ki ben buraya. Ya buradan çok gitmek <laughs> istemiyorum açıkçası.